Evet arkadaşlar, merhaba, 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 merhabalar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Aa, şunu oynayalım ya. Ses efektleri de mi gitti ya? Telif yemeyelim diye kapattım. Evet. Yayını beğenelim. Aa, biri geldi. Uhu, P U B G oynuyoruz. Hı? Lan? O Ramo, hoş geldin. Ya ben niye tüm... Abi ya. Oo. Aç lan sesi. Lan açsana sesi oğlum. Hocam bir dakika. Hoş, hoş bulduk.
Fire! Cover me!
A- anasını. Ne zaman oldu?
The red team will soon take over a base.
Reloading!
Hayır.
Victory!
Abi çıkmam. Ya abi ne oluyor? Kendi kanalıma bakabiliyor muyum? Abi ne oluyor? Kendi kanalıma bakabiliyor muyum? Abi ne oluyor? Kendi kanalıma bak. Kendi kanalıma bakıyorum. Neyse, çok saçma. Merhaba. Abi. Aa, iki kişi. Oho, yayınımız artıyor. O bir tik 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 tik. O bir tik tik tik. O bir tik tik tik. Oha, kendi Oha, kendi şeyime bakabiliyorum. Oha. Bir zahmet. Kaç kişiyiz? İki. Bir beğeni. Lütfen öbür kişi de beğeni olsun. Ramazan. İnşallah telif yemeyiz. Arkadaşlar istek atın. Adam Bomba Şamil. Silah bu. Evet, gördünüz. Sniper. Oh my.